Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde banka sınavlarında karşılaşabileceğiniz sorulardan uluslararası iktisatla ilgili soruların çözümü konusunda temel bilgiler vereceğim. Örnek sorular göstereceğim. Gireceğiniz hangi banka olursa olsun çıkacak uluslararası iktisat soruları büyük ölçüde birkaç başlıkta toplanacaktır. En önemli başlık dış ticaret teorileridir. Orada işte mutlak üstünlük, karşılaştırmalı üstünlük, karşılıklı talep teorisi, karşılaştırmalı faktör donatım teorisi, bunun gibi önemli teoriler var. Bu teorilere değineceğiz. Bir bölüm olarak dış ticaret teorilerini inceleyeceğiz. Dış ticaret politikalarından da size bahsedeceğim. İşte gümrük tarifeleri uygulamaları, kota uygulamaları gibi bir bölümdür bu dış ticaret teorileri ve politikaları. İkinci önemli bir bölüm ödemeler bilançosu. Ödeme bilançosundaki hesaplar, kayıtlar, ülkeye döviz girişi ve çıkışı sağlayan işlemler nelerdir? Bir kısmı da o. Bir de döviz piyasalarıyla ilgili önemli terimler, kavramlar, bunlara da değineceğiz. Şimdi ilk sorumuz dış ticaret teorilerinden bir soru hazırlanmış. Dış ticaret teorilerinde de en önemlisi klasik dış ticaret teorileridir. Dört tane önemli klasik dış ticaret teorisi vardır. Birincisi Adam Smith'in geliştirdiği mutlak üstünlük teorisi. İkincisi onun bir gelişmiş versiyonu olan David Ricardo'nun geliştirdiği karşılaştırmalı üstünlük teorisi. Üçüncüsü karşılıklı talep teorisi, John Stuart Mill'in geliştirdiği ve Alfred Marshall'ın katkılarıyla karşılıklı talep teorisi. Bir de faktör donatımı teorisi dediğimiz Heckscher ve öğrencisi Ohlin'in geliştirdiği, o da bir karşılaştırmalı üstünlük ama ülkelerin üstünlük nedenleri farklı etkenlere bağlayan faktör donatım teorisi olmak üzere dört tane önemli klasik dış ticaret teorisi var. Şimdi bu örnek soruya bakarsak, bu soruda bir klasik dış ticaret teorisine hazırlanmış bir soru. İki ülkeli, iki mallı bir model. Klasik dış ticaret teorilerinden Adam Smith'in mutlak üstünlük teorisi ve Ricardo'nun yine karşılaştırma üstünlük teorisinde temel alınan model böyledir. İki ülke vardır ve iki mal üretilir.
Bu iki ülke emeği aynı fiyattadır. Emeğin fiyatı ülkeden ülkeye değişmez. Mutlak üstünlük teorisinde ve karşılaştırma üstünlük teorisinde sadece emeğin verimliliği farklıdır. Bir ülke bir malda diğerine göre daha üstün olması, malı daha ucuza üretiyor olması emeğinin verimliliğiyle ilgilidir. Örneğin iki tane ülke düşünelim. Şu kalemi üretiyor. İkisi de işçiyi aynı ücretle almışlar. Ülkenin birisi işçisini günde diyelim 8 saat çalıştırdığında şu kalemden 8 tane üretebiliyor. Yani bir kalemi bir saatte meydana getiriyor. Diğer ülkenin işçisi bu kalemi üretirken günde 4 tane üretebiliyorsa, her bir kalem için 2 saat uğraşarak meydana getiriyorsa, o 4 tane üreten ülke daha pahalıya mal eder. 8 tane üreten ülke daha ucuza mal etmiş olur. Emek değer teorisi geçerlidir burada. Bir malın değeri o malı meydana getirmek için harcanan emek zamanıyla ölçülür. Daha az sürede meydana getirilen bir mal daha ucuza mal edilmiş olur. Şimdi burada bakınca ABD ve Hindistan gibi iki ülke verilmiş. Zaten model böyledir. İki ülke. İki de mal üretilir. X ve Y malı gibi iki mal. Tabloda malların üretilen miktarı da verilebilir. Malları üretmek için gerekli emek zamanı da verilebilir ya da işçi sayısını da koyabilirler. Bu maldan bir birim üretmek için bu ülke şu kadar işçi kullanıyor, öteki bu kadar işçi kullanıyor diye. Şimdi burada emek zamanı verilmiş. Yani üretilen malın miktarı da verilebilirdi. Şimdi emek zamanı verildiğinde iki ülke bakıyoruz. AB'de X malını üretmek için emeği, işçisi 45 saat çalışması gerekiyormuş. Bir birim X malı üretmek için. Y malını üretmek isterse AB'de aynı iş gücüyle 15 saatte Y malını meydana getirebiliyormuş. Görüldüğü gibi X malını üretmeyip Y'yi üretmeye kalkarsa daha az sürede, hem de üçte biri kadar daha az sürede meydana getiriyor. Yani ABD'nin işçisi Y malında daha yetenekli X malına göre. Hindistan'a bakınca Hindistan'ın işçisi X malını 3 saatte meydana getiriyor. Ama Y malını üreteyim dese 7,5 saat çalışması gerekiyor. Demek ki Hindistan'ın işçisi X malında daha üstün. Hindistan'a bakınca Y malına göre X malını daha az sürede meydana getiriyor. Yani bir günlük çalışmada daha çok X malı üretmiş olur.
Adam Smith'in mutlak üstünlük teorisinde şöyle dikey bakalım. X malını meydana getirirken hangi ülke ne kadar sürede meydana getiriyor diye. Bakınca Hindistan'ın işçisi 3 saatte meydana getiriyor X malını, ABD'nin işçisi 45 saatte. Hindistan bu X malını daha ucuza mal eder. Yani Adam Smith'in mutlak üstünlük teorisine göre Hindistan X malına mutlak üstündür. Aynı şey Y için de geçerli. ABD işçisi Y malını üretirken 15 saat çalışıyormuş. Ama Hindistan işçisi bak 7,5 saatte meydana getirebiliyormuş. Y malını üretmekte daha yetenekli Hindistan'ın işçisi. Y malını daha ucuza mal eder Hindistan. Dolayısıyla her iki malı da Hindistan daha ucuza mal eder. Her ikisinde mutlak üstündür. Karşılaştırmalı bakarsak da karşılaştırmalı üstünlük David Ricardo'nun teorisi. Bir ülke her iki malda da üstün olabilir. İşte Adam Smith'e göre bak her ikisinde üstün olunca Adam Smith'e göre dış ticaret yapılmaz bu durumda. Bir ülke ikisinde de üstünse ikisini kendi üretir. Ama Ricardo'nun modelinde şöyle bir yatay bakalım. ABD iş gücü X üretmeyip Y üreteyim derse bakın daha az sürede Y'yi meydana getirebiliyor. Üçte biri kadar daha az süre. 45 saatte X'i meydana getiriyor. 15 saatte Y'yi. Daha az çalışarak Y'yi meydana getiriyor. Ama Hindistan'ın işçisi X üretmeyeyim, Y üreteyim derse bak daha çok süre çalışıyor. Yani fırsat maliyeti olarak bakınca bu malı da 3 saatte meydana getirirken bunu değil bunu üreteyim derse 7,5 saatte meydana getiriyor. Yatay bakınca, karşılaştırınca ABD'nin Y malında karşılaştırmalı üstün olduğunu görüyoruz. Yani X'i üretmeyip Y'yi üretse daha az sürede bak meydana getirebiliyor. Hindistan X değil Y üreteyim derse daha çok sürede meydana getiriyor. O zaman Hindistan'da X malında karşılaştırmalı üstündür. Yani demek ki bir ülke her iki malda mutlak üstün olsa bile karşılaştırdığımızda hangi ülke hangi malda üstünse o ülke o malı üretmeli. O zaman burada görülüyor ki ABD Y malında karşılaştırmalı üstündür. X üretmeyip Y ürettiğinde daha az sürede meydana getirebiliyor. Yeteneği daha yüksek Y malında. Fırsat maliyeti olarak ABD Y malı ihraç etmeli. Hindistan'da X üretip X malı ihraç etmeli.
Burada bakınca hangisi doğru değildir diyor. Bakıyoruz A şıkkında Hindistan Y malının üretiminde karşılaştırmalı üstünlüğe sahiptir. Yanlış. Y malının üretiminde ABD karşılaştırmalı üstünlüğe sahip. Diğer cevaplar demek ki doğru. Bakalım bir teyit edelim. Neden doğru? Hindistan X malının üretiminde karşılaştırmalı üstünlüğe sahip. Evet. Yani Y üretmeyip bakın X üreteyim dese değil mi? Y'yi 7,5 saatte meydana getiriyor, X'i 3 saatte meydana getiriyor. ABD değil mi? Y üretmeyip X üreteyim dese 3 katı sürede meydana getiriyor. X malında Hindistan karşılaştırmalı üstündür. Yine bir doğru cevap. Hindistan X mal üretiminde diyor mutlak üstünlüğe sahip. Evet, her ikisinde de mutlak üstünlüğe sahip. Yani dikeye bakınca X üretmeyip işte X malını hangi ülke daha az sürede meydana getiriyor diye. X malında ABD 45 saat çalışıyor iş gücü. Hindistan'ın iş gücü 3 saatte meydana getiriyor. Y malında da öyle. ABD'nin işçisi 15 saatte bir Y malı üretirken Hindistan'ın işçisi 7,5 saatte üretiyor. Her ikisinde de Hindistan mutlak üstündür. Diğer şıkka bakıyoruz. Hindistan evet diyor Y mal üretiminde de mutlak üstün. Doğru. Her ikisinde de mutlak üstündür. Diğer bir doğru cevap. Hindistan X malı ithal edecek. Evet. Çünkü X malında Hindistan üstün. ABD X malını Hindistan'dan alacak. Y malını ihraç edecek. Çünkü Y malında ABD üstün. Böyle karşılıklı ticaret yapacaklar. Yani bir ülke iki malı da aynı anda üretmeyecek. Birisi X'i, biri Y üreterek karşılıklı ticaret yapacaklar. Bu her ikisinin de yararına oluyor. İşte bu mutlak üstünlük ve karşılaştırmalı üstünlük böyledir. Dediğim gibi Smith'e göre sorulsa böyle bir soru, Adam Smith'e göre böyle bir durumda ne olur dese, Hindistan her iki malda mutlak üstün olduğu için ticaret yapmanın anlamı olmaz. Her ikisini de kendi üretir. Ama Ricardo'da karşılaştırmalı bakıyoruz fırsat maliyeti olarak. Bu malı değil bunu üretmeye kalksak nasıldır durum diye görüleceği üzere ABD X malını üretmeyip Y'yi ürettiğinde 3'te 1'i kadar daha az sürede meydana getiriyor. Ama Hindistan X'i değil Y'yi üreteyim dese 7,5 saatte, 3 saate karşılık 7,5 saatte karşılaştırmalı baktığımızda Y malında ABD'nin üstün olduğunu, Hindistan'da X malında üstün olduğunu, böyle ticaret yapacağını, yani ABD X malı ithal edecek, Hindistan'dan X alacak, Hindistan'a da Y malını satacak. Bu her ikisinin de işine geliyor. Klasik dış ticaret teorisinden ilk ikisi zaten bu. Mutlak üstünlük ve karşılaştırma üstünlük. Genelde böyle tablo şeklinde verirler. Çalışılan süreyi de verebilirler bu sorudaki gibi.
Çalıştırılan iş gücü miktarını da verebilirler. Bunlar iş gücü miktarı da olabilirdi. ABD X malını meydana getirirken örneğin 45 işçi kullanıyor. Y malında 15 işçiyle meydana getiriyorsa yine Y malında üstün. Hindistan yine 3 işçi diyelim kullanıyor X üretirken ama Y üretmeye kalkarsa 7,5 işçi gibi düşünün. Demek ki X malında daha üstün, daha az iş gücüyle meydana getiriyor. Yani buraya kullanılan iş gücü miktarı da konabilir. Saat de, süre de konabilir. Ya da mal miktarı konabilir. Mal miktarı konursa da bir iş gücü kullanarak örneğin kim daha çok üretiyor gibi bakmak lazım. X malından kim daha çok mal üretiyor diye orada mala bakmak lazım. Aynı ücretle iş gücü kullandıkları için belli bir çalışma süresinde kim ne kadar üretiyor diye bakacağız. Kim daha çok üretiyor? Daha çok üreten daha ucuza mal etmiş olur. Orada mal miktarları konursa, soru öyle düzenlenirse ona öyle dikkat edeceğiz. Yani bu tip sorular gelir. Klasik dış ticaret teorilerinden ilk ikisi bu. Üçüncü teori faktör donatımı teorisi ya da donanımı teorisi. Kurucuları adıyla Heckscher ve Ohlin olarak da bilinir. Heckscher-Ohlin teoremi de denir. İsviçreli profesör Eli Heckscher ve onun öğrencisi Bertil Ohlin geliştiriyor. O da bir aslında karşılaştırmalı üstünlük. Yine ülkeleri karşılaştırıyoruz. Kim hangi malda daha üstün? Ama orada üstünlüğün nedeni farklı. Şimdi burada üstün olmanın nedeni emeğin verimliliği. İki ülke emeği aynı ücretle alıyor. Hangi ülkenin emeği hangi malda daha yetenekli, daha verimli, daha çok meydana getiriyor? Üstünlüğe oradan bakıyoruz. Faktör donatım teorisinde ise ülkelerde bir malda üstün olmanın nedeni emeğin verimliliği değil, emeğin maliyeti olarak düşünün. Ülkelerin faktör donanımı yapısı farklı. Kimi ülke emeğe daha çok sahiptir. Sermaye kıttır. O bol olan faktör de ucuz olacağı için emek yoğun malları, üretiminde emeğin daha çok kullanıldığı malları daha ucuza mal eder. Bazı ülkeler vardır emek kıttır. Mesela gelişmiş sanayi ülkelerinde emek kıt, orada sermaye ucuz. O tip ülkeler emek yoğun malı üretirse pahalıya mal eder. Çünkü emeğin maliyeti yüksek, ücretler yüksektir. İşte bu faktör dağıtım teorisine göre ülkelerin faktör donanımı böyle farklıdır. Her ülkenin aynı değil. Genellikle de bakınca gelişmekte olan ülkelerin emek bol ve ucuzdur. O yüzden emek yoğun malları, örneğin tekstil ürünlerini, tarım ürünlerini gelişmekte olan ülkeler daha ucuza mal ederler.
Gelişmiş sanayi ülkelerine bakınca orada da emek pahalı, sermaye ucuz. O ülkeler de emek yoğun mal üretirse pahalıya mal ederler. Sermaye ucuz olduğu için sermaye yoğun sanayi ürünlerini üretirler. Böyle karşılıklı ticaret yaparlar. Emeği kıt olan ve pahalı olan gelişmiş sanayi ülkeleri sermaye yoğun mal üretir. Bunu ihraç eder gelişmekte olan ülkelere. Gelişmekte olan ülkelerde emeği ucuz olduğu için onlar emek yoğun mallar üretirler. Gelişmiş sanayi ülkelerine satarlar. Genelde bakınca dünya ticaretinde bunu büyük ölçüde görüyoruz. İşte Asya ülkeleri ağırlıklı emek yoğun mallar ihracatçısı. Mesela Hindistan. Niye? Çünkü emek ucuz. Ama İngiltere, Japonya gibi ülkeler emek pahalı, orada sermaye ucuz. Onlar da sermaye yoğun. İşte makine, araç, gereç, yüksek teknoloji ürünler ihraç ediyorlar. Böyle karşılıklı ticaret yapıyorlar. Yine üstünlüğe bakıyoruz burada ama üstün olmanın nedeni gördüğünüz gibi farklı. Niye? Ülkelerin faktör yapısı farklı, donanımı farklı. Kimi ülkede emek bol, kiminde emek kıt. Emek fiyatı aynı değil ülkelerde. Ama bu iki teoride karşılaştırmalı üstünlük ve mutlak üstünlükte emeğin fiyatının aynı olduğunu varsayıyoruz. İki ülke emeği aynı fiyatla alıyor. Emeklerin verimlilikleri farklı. O mal üretmekteki yani yetenekleri farklı. Verimlilik farkı doğuruyor üstünlüğü. Faktör donatım teorisinde emeğin verimliliğine bakılmaz. Emeğin maliyeti. Hangi ülkenin emeği ucuz? O zaman emek yoğun malı o ülke ucuza mal eder diye bakılıyor. Yani o da bir sonuçta karşılaştırmalı üstünlük teorisi. Dördüncüsü de bu John Stuart Mill'in ilk geliştirip Marshall'ın katkılarıyla daha da gelişen ülkelerin karşılıklı mallarına olan taleple açıklanan, talep yönü dikkate alınan bir teori, karşılıklı talep teorisi. Mesela bu Ricardo'nun ve Smith'in teorisi işin talep yönüne bakmaz. Ülkeler üretirken kim daha ucuza mal ediyor? Üretilme maliyeti olarak bakıyor. Ama üretilme maliyeti olarak bakınca bazen ucuza üretmiş olmanıza rağmen bir malı diğer ülkenin sizin malınıza talebinin artması malın fiyatını yükseltebiliyor. Her zaman ucuza mal edilen mal ucuz satılamıyor. Bazen biz domatesi Avrupa'ya göre ucuza mal ediyoruz. O zaman biz Avrupa'ya domates satarız. Avrupa'da bize başka bir mal satar. Ama bir talebi artıyor Avrupa'nın Türkiye'nin domatesine. Bakıyorsunuz yaz ortasında 2 liraya satılan domates 7-8 liraya çıkabiliyor. Oysa ucuza mal ettik. Ama ucuza mal ettik ama talebin etkisiyle fiyatı yükseliyor.
Bir ülkenin diğer ülkenin malına talebinin artması o ülkede fiyatları yükseltebilir. Ucuza mal etseniz bile ihraç ederken değil, pahalı bir fiyatla ihraç etmek zorunda kalabilirsiniz. Ülkelerin karşılıklı birbirinin mallarına olan talebi dış ticarette etki yaratıyor, fiyatlara etki ediyor. O yüzden karşılıklı talep teorisinde işin talep yönü dikkate alınır. Sadece malı ucuza üretmek, kim ucuz üretti, o üstündür, satar değil. Talebin etkisiyle fiyatların yükselmesi bazen ihracatı zorlaştırıyor. Ucuza mal etseniz bile ucuz satamıyorsunuz. Çünkü malınıza yüksek bir talep fiyatını yukarıya çekebiliyor. Dört tane klasik dış ticaret teorisi var. Bunlara dikkat edelim. Bu teorilerden soru bu yapıda gelebilir.